Bir numaranın listesi zirvedekiler başlıyor. Bakalım geçtiğimiz haftalarda hangi isimler bir numaraya yükselmiş? Kral Pop Radyo Top 20 listesinde ilk olarak 21-28 Ekim listemizi göz atıyoruz. Zirvedeki isim Kenan Doğulu ve Ozan Doğulu. Şarkılarının ismi Kız Sana Hayran. 28 Ekim 4 Kasım Top 20 listesinde ise bir numarada Mustafa Ceceli yer alıyor. Şarkısının ismi Söyle Canım. 4-11 Kasım Top 20 listesinde ise zirvede karşınızda iki yeni yabancı adlı remixiyle Gökhan Özen çıkıyor. 11-18 Kasım Top 20 listesinde ise Toygar Işıklı Hayat Gibi isimli şarkısıyla zirvede yer alıyor. Son olarak 18-25 Kasım Top 20 listesine göz atıyoruz. 18-25 Kasım Top 20 listesinde bir numarada Ajda Pekkan ve Ozan Çolakoğlu'nun Ara Sıcak isimli şarkısıyla yer alıyor. İşte son haftalarda elde edilen sonuçlara göre karşınızda zirvedekiler. Ajda Pekkan ve Ozan Çolakoğlu, Ara Sıcak. Toygar Işıklı, Hayat Gibi. Gökhan Özen, İki Yeni Yabancı. Mustafa Ceceli, Söyle Canım. Kenan Doğulu ve Ozan Doğulu, Kız Sana Hayran.